Değerli Ceylanpınarlı hemşerilerim ve hepsinden en önemlisi güzel öğrenciler. Bizim ülkemizin geleceği sizler. Belediye başkanı olduğumuz günden beri bugüne kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ceylanpınar'ın çehresini değiştirmeye çalışıyoruz. Onun için özellikle milli eğitime, yani sizlere ben çok önemsiyorum. Orman Bakanlığı ile bundan 2 ay önce görüşmeler yaptık. Bölge müdürü, Orman Bölge Müdürü Ceylanpınar'a geldi. Bir çalışma yaptık. İki kepez, büyük kepez, küçük kepez, bir de bizim Ceylanpınar'ın mesire alanı. Büyük Kepez'in arkasındaki Cırcıp Deresi. Zaten bizim Ceylanpınar'ın baharı 20 gün bir ay. Başka yok. O Büyük Kepez'in arkasına gidiyoruz. O da biraz sıcak bastı mı, yani 20 günlük bir süre var. Orada ağaç yok, bir şey yok. TİGEM olarak, belediye olarak, Orman Bakanlığı olarak bir protokol imza aşamasında şimdi. TİGEM'de bazı problemler çıktı. Onu da inşallah aşmaya çalışıyoruz. 310 bin fidan Ceylanpınar'a ekeceğiz. Bakın gençler, 310 bin dile kolay. İnşallah onların bakımını da yapacağız. O fidanlarımız birkaç seneye kadar büyüdüğü zaman sizler Kepez'in arkasına, o Cırcıp Deresi'ne gittiğiniz zaman pikniğinizi o ağaçların gölgesinde yapacaksınız. İnşallah Allah bizlere muvaffak eder. Onu da hayata geçirmiş oluruz. İki kepezimizi de fidanlandıracağız, güzelleştireceğiz. Bir de 310 bin fidanın ekilmesi demek, Ceylanpınar'ın ikliminin değişmesine de daha güzelleşmesine katkı sağlayacak. Ceylanpınar ilçemiz daha bir yeşil görünecek. İklim de herhalde mutlaka biraz faydası olur. En azından tozunu keser. Güzel bir şeyler olur. Tabii bu arada 2014-2015 eğitim öğretim dönemi başladı. Biz de dedik ne yapalım? Yeni okullarımız açıldı.
Yeni okullara bir kamyon fidan getirdik belediye olarak. Şimdi beraber, hep beraber, sizinle beraber ekeceğiz. Okullarımızı yeşillendireceğiz. Eksik varsa da tekrar getireceğiz. Tekrar ekeceğiz. Çünkü yarın bu okulun bahçesinde teneffüse çıktığınız zaman sıcak almışsınız, koşacaksınız, yorulacaksınız. Bir ağacın gölgesinde oturmak isteyeceksiniz, dinlenmek isteyeceksiniz. Onun için şimdi fidanlarımızı ekeceğiz. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber diyerekten ekeceğiz. Zaten büyük hayır ama sizlerle beraber ekelim ha. Tamam mı arkadaşlar? Beraber ekelim.
Bir müjde verelim istersen Sayın Başkanım.
Hı, söyle.
Değerli çocuklar, Ceylanpınar İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile belediye arasında bir seferberlik ilan ediyoruz. Her okulumuzda kurs açıyoruz. Dersin dışında her türlü dokümanı biz karşılayacağız belediye başkanımızla birlikte. Göreceksiniz bu kursların sonucunda çok daha başarılı olacaksınız. Özel dersler vereceğiz. Bu konuda bize verdiği destekten dolayı da başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Tabii ki dedik ya, hep beraber sizler için. Sizler bizim için önemlisiniz. Yani sizin yaşam alanınızı, eğitim gördüğünüz alanları biz güzelleştirirsek daha huzurlu, daha mutlu bir şekilde eğitim öğretiminize devam edersiniz. Biliyorsunuz televizyonlarda, gazetelerde filan okuyoruz. Bu yabancı maddeler bilmem ne filan, Allah rızası için onlardan uzak kaçın. Görüyorsunuz gencecik çocuklar 15 yaşında, 17 yaşında başlarına neler geliyor. Hepsi bir defadan bir şey olmazla başlıyor. Bunu bilin. Yani sigara da böyle, diğerleri de böyle, hepsi bir defadan bir şey olmaz. İşte o bir defadan bir şey olmaz dedikçe sonu hüsranla oluyor. Bir de bu konuda çok duyarlı olun. Kıymetli kardeşlerim, o yabancı maddelerle ilgili birinden şüphelendiğiniz zaman anında müdürünüze haber verin. Anında. Yani bana ne demeyin. Bak, bana necilik insanı ölüme sürükler. Hani bana dokunmayan yılan bin yaşasın, o aslında bizim Müslümanların sözü değil. İslamiyet'te, Sayın Müftüm de burada, ukalalık olmasın, özür dilerim Sayın Müftüm. İslamiyet'te bana dokunmayan yılan bin yaşasın diye bir şey yok. Yani bana dokunmasın, komşuma ne yaparsa yapsın. Bizim dinimizde öyle bir şey yok.
Masti miyabi. Çocuklar siz tutun ikiniz de. Özellikle çocuklarla beraber ekeceğiz değil mi? Ha, hadi hep Sayın Müftüm. Sayın Müftüm, Bismillahirrahmanirrahim.
Ortaya ortaya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Küreği ver, küreği ver başkana. Biraz sevap kazanın. Ver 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 ver. Ver asın. Ha, bismillah. Başkana ver başkana. Dur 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 başkana.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bu büyüyecek, geleceğiz. Kaç sene sonra gölgesini olacak değil mi arkadaşlar?
Başkana ver onu. Dur başkana. Dur alsın, alsın başkan da alsın bir şey olmaz. Ha, çek çek çek. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Sembolik aki kürek. Kale işte baba. Bu kürek afa baba. Belediye meclis üyeleri adına.
Geçin abi. Şeyh Musa Bey geçsin de.
Evet, ben de
Ver Şeyh Musa Bey yeter, birer tane atın. Çıkar sen ısıcıyı gönder bugün. Çıksın mı hemen şimdi? Isıcıyı gönder. Bir görevli gönderin.
Ana. Ne yapalım da? He? Öyle şey yok mu? Burada ses düzeni yok değil mi?
Köküne vurma.
Bak bu ağaçları sen attın mı? Ellerinizle ektiniz. Bakacağız.
Ya bu boğacak.
Tamam.
Yavaş.
Tamam kızım sen attın. Atmayan kaldı mı içinizde? He? Hadi at bakayım. Baboy.
Bende hiç kürek almamış.
Hadi hadi çocuklar. Hadi. Hadi. Hadi.
Dur la. Sen nereye?
Ha, maşallah maşallah.
Allah hepinizin hayrını kabul etsin.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah. İnşallah bu ağacın gölgesinde oturmayı Rabbim bize nasip eder. Amin. Arkadaşlar bak bu fidanlara bakacaksınız. Dikkat edin, bir iki sene hani böyle kökünü tutsun, ondan sonra büyür yani. Biz yardımcı olacağız sulama konusunda da size.